Deniz yolu ve demir yolu biletine kadar bütün biletleri alternatif imkanlarla satışa sunulduğu biletal nokta com bu özelliğiyle Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyor. biletal nokta com'un hizmetlerini ve Türkiye'ye getirdiği açılımı Genel Müdür Yardımcısı Salim Sabaz anlattı.
Biletal iki bin altı yılında kurulmuş bir firmadır. Biletal, e, karayolu, havayolu, deniz taşımacılığı yapan bütün e, firmaların biletini bir arada toplayan bir oluşumdur. İnsanlar buradan komple biletlerini temin edip, satın alıp istedikleri yere gidebilecekleri bir oluşumdur. Biletal, e, insanların biletlerini rahatlıkla alabilmesini sağlayabilmek amacıyla kuruldu. Birçok firmayı gezip dolaşıp, saatlerine bakıp, e, farklı farklı firmalara da dolaşıp ancak alabileceğiniz yeri bulabiliyordunuz. Ama biletal markete geldiğiniz zaman burada e, sizin adınıza biz araştırıp bütün firmaların biletlerini rahatlıkla biletinizi bulup temin edebiliyoruz sizin için. E, fikir de biz daha önce e, birçok firmanın, otobüs firmasının e, bilişim sektöründe olduğumuz için altyapılarını kurmuş durumdayız. Tamamen buradan doğdu. Yani onların biletlerini satıp e, hepsini bir araya toplama fikriyle ortaya çıktı. Bu şekilde de başladık. İnsanlar e, şu an biletlerinin birçoğunu, yani e, Türk Hava Yolları'nın olsun, diğer e, ulaşım firmalarının biletlerini olsun, birçoğunu webten almayı tercih ediyorlar. E, web alışverişi çok kullanıldığı ve çok tercih edildiği için biz de bu yoldan, buradan dolayı yola çıktık ve biletal nokta com'u bu şekilde belirledik. Birçok firmanın biletlerini satarken bazı fiyatlarda sabit kalmak zorunda kalıyorsunuz. İnsanlar bir iskonto bekliyorlar. Buna karşılık da biz Milpara kartı sunuyoruz. Herkes mağazamızdan Milpara kartını ücretsiz olarak gelip temin edebilirler. Basit bir formumuz var. Formu doldurduktan sonra hemen Milpara kartlarını veriyoruz. Elektronik bilet olayına karayollarını taşımacılarına da düşünüyoruz. Bununla ilgili de Ulaştırma Bakanlığı'yla görüşmelerimiz var. Yani birçok firmanın otobüs biletlerini satarken, karayolu taşımacılığı yapan firmaların biletlerini satarken her firmanın ayrı biletini kesmek zorunda kalıyorsunuz. Ama e, uçaktaki sistem gibi tek bir bilet üzerinden e, bütün farklı firmaların biletlerini alabileceğiniz bir sistemi Ulaştırma Bakanlığı'na proje olarak sunduk, sunumlarını yaptık. w w w nokta biletal nokta com'a girdikten sonra basit bir üyelik işlemlerimiz var. Üye değilseniz bir mail adresinizle, kendi belirleyeceğiniz şifrenizle buraya üye olup alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Sistemize girdikten sonra kullanıcı adınızı ve şifrenizi, kendi belirlediğiniz şifrenizle girişinizi yapıyorsunuz. Nereye gitmek istiyorsanız, nereden gitmek istiyorsanız bunları belirledikten sonra sistemimiz otomatikman hangi firmalarla nereye gidebileceğinizi kendisi seçip getiriyor. Siz burada saati, uyan saati, fiyatı tercih edip firmayı seçip biletinizi alabiliyorsunuz. Yolculuk etmek istediğimiz yere bağlı. Pencere kenarı seviyorsak pencere kenarı seçebiliriz. E, koridor seviyorsak koridor, arkalarda seviyorsak arkalarda. Önler tamamen e, dolmuş. İşte önlere en yakın olan Yerlerde bir yer istiyorsanız, şimdi örneğin biz on altı numarayla seyahat etmek istediğimizi belirtelim. Burada direkt üyelik bilgilerimi kullan diyerek bizim kendimizin e, bilgilerini getirebiliyor veya bu bileti başkası adına da satın alabiliyoruz. Hiç üye olmayan birine siz üyeyseniz dediğim gibi başkasının adına da alabiliyorsunuz. Biletinizi aldığınız an cep telefonunuza buradaki e, verdiğiniz numaradan hemen bir S M S ulaşacaktır. Yani alışveriş yaptığınızın bilgisi size anında cep
Bir onay mesajı, bir anlamda bir onay mesajı telefonumuza geliyor.
Tabii aldığınız yerin bilgisi e, mesaj olarak size hemen ulaşacaktır. Kiosk cihazımız interneti rahatlıkla insanların kullanabileceği basit küçük bir cihazdır. biletal nokta com'da çalışan, e, demin internet sitesinde de gösterdiğimiz gibi burada basit bir klavyesi var. Klavyeyi açıp e-mail adresiyle üye olduktan sonra girebildikleri sitemizi bu kiosk cihazından da kullanabiliyorlar. Ve biletlerinin tamamen e, bütün alışverişlerini yine buradan yapabiliyorlar. Bunları da yine şehrin belirli yerlerine, alışveriş merkezlerine e, ileriki etaplarda monte edeceğiz ve oralardan da alışverişlerini yapabilecekler.